Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özberk çiftinden yeni bir paylaşımla geldi arkadaşlar. Sevgilisi Özge Yağız'ın Show T V'de yayınlanacak olan dizisi, yeni dizisi olan İçimizden Biri dizisine başarılar dileyen yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en güzel ve en özel yorumunu sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Kanalıma destek olmayı, yorum yazıp beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. En güzel ve en özel görüntüleri sizlerle paylaşmamı istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.